Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugün namaz nasıl kılınır? Bunun üzerine biraz duracağız. Şimdi namaz imandan sonra en önemli ibadettir. Tabi namaz kılmayanların Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadis-i şeriflerinde e, mesela "L'ahdu lezî beynena ve beynehum as-salâ femen terakaha fekad kefer." Yani bizlerle inanmayanlar arasındaki, aramızdaki e, fark e, namazdır diyor. Namazı terk eden e, küfre girmiştir. Onun için e, eğer İslam e, kanunları uygulanıyor olsaydı namaz kılmayan için şöyle bir şey var. O namaz kılmak için davet edilir. Eğer namaz kılmazsa e, devlet onu e, idama kadar bunun cezası var. Bazı görüşler de ömür boyu onun e, hapse tıkınacağını söylüyor. Onun için e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz için diyor ki namaz dinin direğidir. Kim onu ikamet ederse dinini ikamet etmiş olur. Ama onu ikamet etmeyen kişi dinini kesinlikle yıkmıştır. Yani Müslüman namazsız olmaz. Dolayısıyla şimdi bu işin bir bölümü. Diğer bir bölümü namaz nasıl kılınır kardeşlerim? Şimdi bazıları işte kendine bir din uydurmaya çalışıyor. Yani ulu orta bir şekilde bir şeylere benzetiyor. Peki biz dini kimden öğreneceğiz? Peygamberden öğreneceğiz. Yani şimdi bir e, bina işini mühendise soruyorsak, bir herhangi bir işi onun ehline soruyorsak, eğer biz kendi dinimizi dünya eşyalarına verdiğimiz önem kadar ona vermezsek, demek biz dinimizi hafife almışız, o da tamamıyla dinsiz olmuşuz manasına gelir. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı nasıl sıfatlandırdı? Bir gün ashabın arasında Resulullah Mescid-i Nebevi'de oturuyordu. Birisi girdi ve e, namaz kılmaya başladı. Namaz, namazını kıldı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi. Resulullah'a selam verdi. Resulullah dedi ki sen namaz kılmadın. Dön ve namaz kıl. Döndü adam bir daha. Bir daha namaz kıldı. Resulullah yine bakıyor ona. Bir daha geldi. Namazı bittikten geldi yine selam veriyor Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah bir daha ona dedi. Dedi dön, sen namaz kılmadın, namaz kıl.
Üçüncü defa yine namaz kılıyor adam. Yine aynı şekilde gelip Resulullah'a selam veriyor. Ve diyor ki Resulullah sen, sen namaz kılmadın diyor. Dön ve namaz kıl. Ya Resulallah, ey peygamber diyor. Ben bundan başkasına vallahi bilmiyordum. Ben, bana nasıl namaz kılacağını bana öğret ya Resulallah. Resulullah ona öğretmeye başlıyor. Diyor ki namaz kılacağın zaman ilk önce güzelce bir abdest al. Ondan sonra kıbleye doğru yönel ve tekbir al. Ve bildiğin Kur'an-ı Kerim'i oku. Yani Kul huvallahu ahad olur, Elem tera olur, daha fazla olur, El-Bakara olur, velhasıl bu şekilde olur. Ee, ondan sonra diyor, tabi Fatiha'dan sonra, ondan sonra diyor rükû et. Rükû ettiğin zaman, rükûya gittiğin zaman itminan derecesini varıncaya kadar orada kal. İtminan derecesi en az rükûdeyken üç defa Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Yani o şekilde üçer defa. Rükûden kalktığın zaman işte do- belini doğrult ve orada tadili erkan oluncaya kadar kal. Yani semiallahu limen hamide dedik, kalktık. Ne yapacağız sonra? Orada dururken Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber diyecek kadar orada dik durmak lazım. Ondan sonra secdeye gideceksin. Secdede de yine üç defa, en azından üç defa Subhane Rabbiyel A'la diyecek kadar orada duracaksın. Orada secdede bulunacaksın. Yani secdede tamam mı böyle e, kuş gagasını tamam mı yere vurur gibi tamam mı böyle secde etmek olmaz. E, ondan sonra e, Resulullah dedi ki secdeden kalktığın zaman yine ne yapacaksın? Yine tadil-i erkan. Oturacaksın az bir şey böyle e, uzuvlar birbirleri üzerine yerleşsin. Ondan sonra ikinci rükuya gideceksin. Yine aynı şekilde en azından üç defa Subhane Rabbiyel A'la e, diyeceksin. Ve bu şekilde bütün namazında bunu yapacaksın. Resulullah o nasıl dedi. İşte namaz bu şekilde kılınır kardeşlerim. Namazı bir insan eğer namaz kıldığı zaman ve onun rükusunu, sücudunu, tadili erkanı yerine getirmediği zaman o namaz kabul olunmaz. Ve namaz bu sefer ne yapar? Beddua eder. Ey namaz sahibi, nasıl beni zayi ettiysen Allahu Teala da seni zayi etsin.
Dayya'akallah kema dayya'teni. Bu şekilde diyecek. Sen nasıl beni zayi ettin? Allahu Teala da seni o şekilde zayi etsin. Onun için kardeşlerim, şimdi namaz nasıl kılınır? Bu şekilde kılınır. Çünkü namaz öyle bir şey ki, namaz kulla Allah arasındaki bir bağ. Sen eğer Allah'la bir iletişim, bir bağ, bir bağlantı içerisinde, o namaz içerisinde olma, olmadıysan, o namaz demek jimnastik hareketleri. Ve Resulullah bir başka hadis-i şerifinde, namaz öyle bir şey ki, namaz kendisini kılan sahibini, yani namaz kılan kişiyi, onu her türlü fuhuş, münker ve kötü sözlerden alıkoyandır. Çünkü Resulullah diyor ki, Men lem tenhahu salatuhu anil fahşai vel munkar lem yezdad minallahi illa bu'da. İşte bu şekilde kim onun namazı onu kötülükten alıkoymuyorsa, o namaz kendisini ancak Allahu Teala'dan uzaklaştırmaya yarar. Onun için kardeşim, namaz böyle bir şey ki, namaz nerede kılındı? Miraç'ta kılındı. Yedi gök üzerinde kılındı. İşte mi, e, namaz deniliyor ki mi, Müslümanın miracıdır. Eğer Müslüman böyle bir miraca sahip değilse, böyle bir miraca ulaşamıyorsa, onun kıldığı namaz bir e, beden eğitim hareketlerinden itibaren başka bir şey değildir. Onun için namaz ruhla kılınır, kalple kılınır, Allah'la bağlantı kurularak. Onun için biz görüyoruz birileri namaz kılıyor, faiz yap, alış, alış, faiz alışverişi yapıyor. Namaz kılıyor, komşusuna eziyet ediyor. Namaz kılıyor, haram yiyor. Yala, namaz kılıyor, yalan söylüyor. Onun için namaz kıldığın zaman sen eğer o namaz seni Allah'a bağlamıyorsa, tüm münkerlerden seni alıkoymuyorsa, demek o namaz seni Allah'tan uzaklaştırıyor. Bu da bir namaz e, konumundan çıkmıştır. Bir mücerret bir hareketlerden ibaret olmuştur. Onun için namaz iman meselesi, namaz e, ruhun tüm kötülüklerden arındırma meselesi. Onun için namaz kılacağımız zaman önce onun ahkamına, onun erkanına riayet etmemiz gerekir. Eğer onun erkanına riayet etmezsek, o kıldığımız namaz, namaz değildir. Allahu Teala bizi azaba çeker. E, diyeceğim bu kadar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.